Baba bir ara abartmadık mı?
Bence hak etti ama sence?
Hak etmedi. O benim
Ne yapayım?
Ellerimle
Gamze, hava karardı, buz gibi oldu. Çıksanız artık. Havuzda kimse kalmadı ya. Soğuk değil mi? Ha bir şey söyleyeceğim. Bu mu çocuk? Bu mu çocuk? Gamze de kayıyor Öykü.
Sen çocuk değilsin anne.
Ben de çocuğum.
Ben sana defterimden bir sayfa vermem.
Ben sana defterinden yiyeyim.
Evet, on yıl sonra ben bakalım neredeyim, ne yapıyorum. Nasıl çalışıyorum. Esselatu esselam.
Bugün Öykü'yle beraber slime açacağız.
Ne yapayım?
Elime kaka yapıyor. Gerçekten ses çıkardı.
Yango, yango, yango. Pink, pink.
Pink, tamam.
Geldiğimizden beri kavga ediyorlar. Şuna bak.
Ben de oynamak istiyorum. Bana ne? Ben
Yapma, yapma. Al işte.
Bana ne ya? Bana ne? Ben de oynamak istiyorum ya. Ben de oynayacağım. Neden? Neden?
Gamze bu ne hal? Sen pembesin. Öykü pembe.
Ne yapayım?
Ya bir şey söyleyeceğim. Araba nasıl pembe? Gamze neden üzgünsün?
Çünkü benim kaymama izin
Ya tamam da
Ne yapayım?
çocukla niye çocuk oluyorsun? Gamze yapma Gamze gel
Sizin gibi torun.
gelecek şimdi Öykü. Gamze yapma.
Yeter yeter.
Shut your mouth, you mediocre clarinet player.
Mediocre?